Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün panik bozukluğu konuşmak istiyorum sizlerle. Panik bozukluk. Yani halk dilinde daha çok panik atak olarak biliyoruz. Panik atak olarak duyuyoruz insanlardan. Bu probleme dair genel bir çerçeve çizmek, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, bu sorunun ardındaki e, yatkınlaştırıcı faktörler ve hani bu sorun e, hayatımızdaysa tedavisiyle ilgili neler yapabileceğimize dair elimden geldiği kadar kısa ve öz bir video çekmeye çalışacağım. Umarım sizler için istifadeli bir yayın olsun. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kavramı iyi netleştirmek önemli. Çünkü her kaygılı insan artık kendine panik atak var bende diyerek tanımlıyor. Tabii ki bu e, normal e, şeyler bunlar. Çünkü popüler kültürün biraz etkileri. Psikiyatrik teşhisler hayatımıza daha fazla girdiği için artık her takıntıyı O K B der olduk. İşte her üzüldüğümüz zaman da depresyonda olduğumuzu ifade eder olduk. Ya da her kaygılandığımızda biz de panik atak olduğunu düşünmeye başladık. Ne zaman e, neyin panik atak olduğu, neyin panik bozukluk olduğunu iyi netleştirmek önemli diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu biraz bu netleştirmeyle başlatayım. Şöyle ki e, arkadaşlar, panik atak sıradan bir kaygı anından çok farklı. Yoğun kaygı hepimiz hayatımızın belli anlarında yaşarız. Fakat panik atak kişinin çok ani bir şekilde çok yoğun fizyolojik semptomlar eşliğinde yaşadığı ve zihninden sürüyle felaket senaryosunun, sağlığı ile ilgili felaket senaryosunun geçtiği ve bir şekilde kendisini acil serviste bulduğu çok yoğun bir kaygı anı aslında. Nasıl yani? Bir gün bir yerde, ki o yerin hiçbir önemi yok. Bu e, evde de olabilir, A V M'de de olabilir, bir cenaze evinde, bir düğünde, e, çok sosyal bir ortamda, bir sinemada, bir tiyatroda dahi olabilir, öyle söyleyeyim size. Kişinin hiç beklemediği bir anda bedenine çok yoğun hücum eden bir kalp çarpıntısı, terleme, titreme, baş dönmesi, mide bulantısı, e, ciddi bir baş ağrısı ve buna eşlik eden zihinsel senaryolar, felaket senaryoları. Bunların hepsi birleşir ve kişi yerinde duramaz hale gelir. O kadar bir enerji dolar ki vücudu, tansiyonu öylesine yükselir ki kendisini acil serviste bulur. Tabii ki de organik bir sebep bulunamaz ardında ve dolayısıyla bunun bir psikiyatrik problem olduğu gerçeğiyle yüzleşir. Tabii işler burada kalmaz. Kişinin yaşadığı şeyin, yani yaşadığı o yoğun kaygı anının e, psikiyatrik olduğunu duyması, kabullenmesi kolay bir gerçeklik değildir. Çünkü toplumumuzda bir şeyin psikiyatrik olduğunu duymak otomatik olarak bir sürü ön yargının da tetiklenmesi anlamına geliyor. Siz bir rahatsızlığınızla ilgili psikiyatrik tanı aldığınızda otomatik olarak şununla karşılaşıyorsunuz. Bunu sen kendi kendine yapıyorsun.
Bu senin yeterince iyi bir Müslüman olmamandan kaynaklı, işte yeterince tevekkül sahibi değilsin, her şeyi çok kafaya taktığın için böyle oluyor, bu kadar küçük şeylere takılma gibi muamelelerle karşılaşıyoruz. Tabii bununla da sınırlı kalmıyor. Kendi kendimize de bunu yapıyoruz. Ben ne kadar nankörüm, ben ne kadar problemliyim, çok şımarığım. İnsan e, neden kendi kendine bunu yapar? Ben neden kendi kendimi panik atak e, hastalığına sürükledim gibi kendimize de yükleniyoruz. Ve te, bunu e, tedavi kapısını çalmak da, hani günden güne bunun geçmesini e, beklerken kişi tedavi kapısını çalmak da oldukça uzun zamana yayılabiliyor. Tabii o sırada arkadaşlar e, kişi günden güne bu problemle hani kendiliğinden geçer diye beklerken günden güne bu problem durmuyor ve kişinin hayatının her yerine yayılmaya başlıyor. Peki ama nasıl? Şöyle söyleyeyim size. Öncelikle kişi panik atağı yaşadığı yer neresi mesela? A V M'de mi bunu yaşadı? A V M'den kaçınmaya başlıyor. Sonra A V M'deki e, diyelim ki sinemaya gidecek. Sinema, sinemaya girmemeye başlıyor. Sonrasında kalabalık ortamlardan kaçmaya başlıyor. Yani kendisine kaygısını, o atağı hatırlatacak her ortamdan günden güne kaçmaya başlıyor. Önceleri mesela A V M'de ilk atağı geçirdi. Sonrasında belki e, bu alışveriş merkezine bir arkadaşıyla gidebilecek güçte hissediyor. Diyelim ki arkadaşıyla gitti ve orada da kaygı atağı aklına geldi. Yani atak geçirmedi ama atak geçirirsem düşüncesiyle kaygılandı. Okey, artık arkadaşıyla da gitmeyi kesiyor. Sonra kalabalık bir ortama giriyor. Orası artık alışveriş merkezi değil ama e, o alışveriş merkezini hatırlatan kalabalık bir ortama girdi. Yeniden kaygı atağı aklına geliyor. Dediğim gibi hala atak geçirmiş değil. İlk ataktan sonra henüz yeni bir atak gelmedi. Fakat atak geçirirsem korkusuyla artık kalabalık ortama da girmemeye başlıyor. Ee, sonra bu kaçınmalar günden güne artıyor. Atağı hatırlatabilecek, o panik atağı yeniden yaşayabilecek kaygısı, yaşayabilirim kaygısı kişiyi günden güne e, sosyal hayattan izole olmasına sebebiyet veriyor. Tabii bununla da sınırlı kalmıyor. Kişi e, hayatını devam ettirirken bu kaygı atağını hatırlatan her yerden kaçındığı gibi bir takım davranışları da yapmak zorunda hissetmeye başlıyor. Nedir bu davranışlar? E, mesela arkadaşı olmadan bir yere gitmemek, eşi olmadan uyumamak, televizyon açık olmadan uyumamak, işte duşa girerken mutlaka diğer odada birini bekletmek, e, yanında her zaman Xanax ya da e, çeşitli e, ilaçlar taşımak, sakinleştirici ilaçlar taşımak. E, işte atıyorum e, yanımda şu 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 ilaçlar olmadan sokağa çıkmıyorum. Ya da yatarken şu duaları mutlaka ediyorum. Eğer o duaları etmezsem kesin atak geçireceğimi düşünüyorum gibi telafi edici davranışlar da kişinin hayatında gün be gün yayılmaya başlıyor. Ve bu artık o kadar kişinin hayatını dört koldan sarıyor ki kişi müthiş bir sıkışmışlık hissediyor ve kendini en başta e, ölümden korumak, e, ölmeyeyim ben diye kendini acil servise atan o kişi bu atağın yayılım hızıyla birlikte hani bu hayatı ben yaşamıyorum, bu yaşadığım şey ölüm gibi bir şey demeye başlıyor.
Ve e, nasıl kurtulacağım e, savaşına e, girmiş oluyor bir anda. Peki, gördüğünüz gibi aslında son derece kompleks bir problemden bahsediyoruz. Özellikle tedaviyi geciktirmek, tedavinin e, kendi kendine geçer bu, ben bunu atlatırım, bazı yerlere de girmeyi vereyim canım ne olacak e, demeler, kişinin hayatını e, aslında kişinin hayatında bu kaygının yayılmasının hızını arttıran bir faktöre dönüşebiliyor. Peki ne yapacağız? Yani e, tam olarak bu problem baş gösterdiyse hayatımızda bununla ilgili ne yapacağız? Elbette bu videoda arkadaşlar bununla ilgili söyleyecek önemli birkaç şey, e, önemli birkaç şeye değineceğim sizler için. Ama isterseniz önce biraz niye bu problemin kapımızı çaldığı üzerine bir beyin fırtınası yapalım. Yani neden ben panik bozukluk geliştirdim? Neden bedenim bana böyle bir reaksiyonla cevap verdi? Ne oluyor ki benim sistemimde? Bir anda bu e, probleme, e, problemle yüzleşiyorum. Şimdi arkadaşlar, e, tabii ki tıp hekimi değilim. Dolayısıyla tıbbi hastalıklarla ilgili zaten herhangi bir genelleme yapmak haddime değil. Fakat e, umarım şöyle bir şey söylemem çok iddialı olmaz. Hiçbir fizyolojik ya da psikiyatrik problemde tek bir nedenle durum ilişkilendirilemez. E, dolayısıyla da ben size şu probleminiz varsa şunu yaşarsınız gibi böyle net bir denklem ifade edemem. Fakat kendi klinik gözlemlerim bana bir takım yatkınlaştırıcı faktörler olduğunu, tabii ki de okumalarım, bilimsel e, okuduğum ve takip ettiğim bilimsel çalışmalarla da desteklediğim e, bir takım yatkınlaştırıcı faktörler var sizlerle paylaşmak istediğim. Hatta bu yatkınlaştırıcı faktörlerden bir tanesi var ki e, aslında bu videoda ona yer vermek istiyorum. Sizler de tabii ki e, çeşitli araştırmalar yaparak panik bozukluğunun ardındaki nedenlere dair bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bu videoda dikkatimi çeken ve e, sizinle paylaşmak istediğim e, naçizane benim önemli gördüğüm bir faktörden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, işgal faktörü varsa hayatınızda panik bozukluğa e, yatkın hale geldiğinizi e, söyleyebilirim sizlere. Yani bunu neye dayanarak söylüyorum? Panik bozuklukla karşıma gelmiş neredeyse bütün danışanlarımdaki ortak örüntü hayatlarının işgal altında olduğu gerçekliği. İşgal ne demek? İşgal derken ne demek istiyorum? Biraz bunu konuşalım. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Diyelim ki ülkeniz işgal altında. Tamam mı? Düşman askerleri dört yanı sarmış ve burun burunasınız aslında. Evinizde ne kadar huzurlu uyuyabilirsiniz? Ya da ne kadar güvende hissedersiniz kendinizi mesela? Yeni kararlar alabilir misiniz hayatla ilgili? Yeni başlangıçlar yapabilir misiniz? Güne huzurla başlayabilir misiniz? Muhtemelen bu soruların hepsine verdiğiniz cevap hayır, hayır, hayır olacak. Öyle değil mi? İnsan hayatta önce güvende olma hissini arıyor. Emniyette hissetmek istiyor kendini. Geleceğe dair plan yapabilmek için de buna ihtiyacımız var. Bugünü planlarken de huzurla uyanabilmek için, huzurla uyuyabilmek için de önce emniyet hissine ihtiyacımız var. Peki ne alaka panik bozuklukla? Yani niye bunu söyledim? Arkadaşlar, bedenimiz de bizim vatanımız.
ve bedenimiz de birileri tarafından, bu kişiler düşmanımız olmak zorunda değil, en çok sevdiğimiz kişiler, hatta evlatlarımız bile olabilir. Bedenimizin de birileri tarafından işgal edildiğini hissediyorsak, insanlara dur diyemiyorsak, sınır çizemiyorsak, bundan rahatsız oluyorum diyemiyorsak, kendi sorumluluklarımızı, kendimizi başkalarının sorumlulukları uğruna sürekli e, ihmal ediyorsak, e, sıkışmış, tıkanmış hissediyorsak ilişkilerimizde ve altını çiziyorum, işgal edilmişlik hissini üzerimizde yoğun bir şekilde deneyimliyorsak, bedenimizin panik bozuklukla bir alarm vermesinden daha doğal bir şey yok. Çünkü panik bozukluk arkadaşlar gerçek bir emniyetsizlik hali. Panik bozukluk yaşayan kişi aslında o atak esnasında ya da o atağın gelmesi ihtimali karşısında o kadar yoğun bir emniyetsizlik hali yaşar ki dur, sakin ol, kafaya takma, üzülme vesaire bu tarz telkinler inanın vız gelir yani. O emniyetsizlik halini aslında hepimiz hayatımızın bir yerinde mutlaka yaşıyoruz. Belki bizi bir köpek kovaladığında, belki evimize hırsız girdiğinde, belki sevdiğimiz birinin e, canıyla uğraştığı bir anda ya da belki kendi sağlık problemimiz anında o emniyetsizlik halini hepimiz tanıyoruzdur aslında. O, e, o anda nasıl ki hiçbir tavsiye bize iyi gelmez, panik atak esnasındaki o emniyetsizlik halinde de kişiye vereceğiniz telkinler e, çok da manalı olmuyor aslında. Çünkü kişinin bedeni o kadar yoğun bir güvensizlik halinde ki e, bunun yatışması çok da kolay bir şey değil. Tabii ki de yatışacak, mutlaka ki yatışacak. Ama dediğim gibi e, böyle takma, sen yapıyorsun, sen ediyorsun telkinleri işleri çok daha kızıştırır. Ve bu emniyetsizlik hali arkadaşlar aslında ardında dediğim gibi bir işgal hali tutar. Kendinizi önemsenmemiş, değersiz, sınırlarını çizemeyen, insanlara dur diyemeyen, rahatsız olduğu şeyleri ifade edemeyen, sürekli uyum sağlamak zorunda hisseden ve taleplerinin önemsenmediğini hisseden bir konumda buluyorsanız ilişkilerinizde, altını çiziyorum, bedeninizin de savunmaya da bir tutum göstermesi. Yani çünkü panik atak dedim ya, bir emniyetsizlik hali ve bir tetiktelik hali aslında. Bedeninizin de bir savunma haline geçmesi ve kaygı atakları ortaya çıkarması anlaşılır bir sonuç. Bilmiyorum, umarım kafanızda bununla ilgili bir e, resim canlanmıştır. Peki şimdi evet, bende de gerçekten bu işgal hali var. Ben de e, sevdiklerime dur diyemiyorum. İnsanlar sürekli benden e, bir şey bekliyor ve beklentilere yetişmekten kendi şahsi sorumluluklarıma vakit ayıramaz hale geliyorum. Hayır diyemiyorum, dur diyemiyorum, tartışmaya giremiyorum, kendi fikrimi açıkça ortaya koyamıyorum. Ve bu işgal hali beni inanılmaz sıkıştırıyor diyorsanız eğer, panik atağınız varsa da yoksa da bununla ilgili bir şey yapmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü işgale beden mutlaka ki reaksiyon verir. İşgalin yarattığı öfke, işgal her zaman öfke yaratır ve bu öfke bazen dış dünyaya, dışarıya doğru açığa çıkarken bazen içimize yönelir. Ve içimize yöneldiğinde de bir takım hastalıkların kapımızı çalma ihtimali artar. O yüzden eğer ki sınırlarla ilgili probleminiz varsa benim YouTube kanalımdaki hayır demekle ilgili diğer videolara göz atabilirsiniz.
Bu sınır bahsini burada böylece bir durduralım, kapatalım. Ee, şuradan devam edelim. Peki, öyle ya da böyle benim bu anlattığım sebepten ya da belki başka sebeplerden, başka sebeplerle ilişkili olarak panik bozukluk problemi, probleminden müzdaripseniz ne yapmalısınız? Tedaviye nereden başlamalısınız? Önce psikiyatriste mi gitmelisiniz, psikoloğa mı gitmelisiniz? Arkadaşlar şöyle ki yapılan araştırmalar panik bozuklukta esas tedavinin terapi olduğunu ortaya koyuyor. Yani ilk başvuracağınız yer doğal olarak bir uzman psikolog. Uzman psikolog sizi eğer ki sizin bir psikiyatriste de ihtiyacınız var deyip psikiyatriste yönlendirirse tabii ki bir psikiyatrist kapısı da çalabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ilk çalmanız gereken kapı terapist. Çünkü ana tedaviyi terapi oluşturuyor. Neden peki? Çünkü arkadaşlar ne dedim az önce? Panik bozukluk kişinin kendiyle ve dünyayla kurduğu e, ilişkinin aslında değişmesi gerektiğinin bir habercisi. Hayatınızı siz değiştirmedikten, bakış açınızı değiştirmedikten, seç-, seçimlerinizi ve eylemlerinizi değiştirmedikten sonra panik bozukluğu ilaçla sündürürsünüz, yerine başka bir bozukluk gelir. Ama bakın bunu panik bozukluk için söylüyorum. Mesela bazı psikiyatrik problemlerde ilaç tedavisi tedavinin ana arterini oluşturur, tamam mı? Anksiyete bozuklukları özelinde, hatta panik bozukluk özelinde bunu söylüyorum ki terapi panik bozuklukta tedavinin ana arterini oluşturur. Anlatabildim mi? Yani bunları lütfen birbirine karıştırmayalım. Dolayısıyla da terapiye gideceksiniz ve hayatınızla ilgili bir takım şeyleri değiştireceksiniz ki panik bozuklukta dahil bedeniniz yeni başka reaksiyonlar ortaya çıkarmasın. O yüzden de e, tedavide terapi bizim için çok önemli bir yer tutuyor. İlk olarak altını çiziyorum. Az önce de söylediğim gibi psikoloğa gitmelisiniz. Psikoterapistinizle güzel bir iletişim tutturdunuz, ona güvendiniz ve bir bağ kurdunuz. Terapiye devam ederken, çok pardon, terapiye devam ederken tabii ki de kendinizi başka şekillerde de destekleyebilirsiniz terapistinizin gözetiminde. Şimdi diyeceksiniz ki belki ama ben terapiye gidecek güçte değilim. Yani işte bütçe olarak buna uygun değilim. Etrafımda güvendiğim, ulaşabileceğim bir terapist yok diyorsanız da e, ya da terapiye gidiyorum fakat sizin de panik bozuklukla ilgili tavsiyelerinizi merak ediyorum diyorsanız bununla ilgili verebileceğim tabii birkaç temel tavsiye var. Hızlı hızlı biraz da onlara değinelim. Arkadaşlar şimdi panik bozukluğu öncelikle en önemli e, yani panik bozukluğunuz varsa bununla ilgili yapabil-, yapacağınız en önemli ilk şey panik bozukluğunuzu besleyecek eylemleri artık bırakmanız. Nedir bu eylemler? Örneğin e, diyelim ki bir takım kaçınma davranışlarınız var. Kademeli şekilde bu kaçınma davranışlarının üstüne gitmeye çalışın. Tabii ki bu sizin için çok korkutucu biliyorum. Tabii ki bunu yapacak güçte kendinizi hissetmiyorsunuz. Kendinizi desteklemeye çalışın. Sevdiklerinizden destek alın, e, güvendiğiniz insanlardan destek alarak kaygılarınızın kademe kademe böyle minik minik adımlarla üstüne gidin. Telafi edici davranışları bırakmaya çalışın. Örneğin yanınızda Xanax taşıyorsanız Xanax'ı bırakmaya çalışın. Örneğin yanınızda su taşımadan bir yere gidemiyorsanız su almamaya çalışın. Bunlar tabii çok küçük detaylar biliyorum ama bu küçük detayları değiştirmek de inanın çok fark yaratıyor.
E, kaygınızın adım adım üstüne giderken e, bir takım nesnelere ve kişilere olan ihtiyacınızla ilgili de kademeli bir bırakma programına başlayın. Bunlara mesafe koymaya başlayın ki panik bozukluğunuzun yayılım hızı birazcık durulsun. Peki o esnada, yani diyelim ki ben işte kaygımın üstüne giderken yaşadığım o yoğun kaygıyla ne yapacağım? Arkadaşlar, bu alevlenme anlarında kendinize yapabileceğiniz en önemli ilk iyilik solunumunuzu düzenlemeniz. Derin derin nefes alarak bedeninizi önce bir destekleyin. Ardından kaygınıza içinizde bir yer açmaya çalışın. Bu kaygıyla birlikte kaygınızın üstüne gidin. Yani kaygınızın geçmesini beklerseniz beyhude beklersiniz. Anlatabildim mi? Bir şekilde kendinizi o kaygının içinde kalmaya, yani o kaygının içinde kalarak ben bu eylemi yapabilirim ikna etmeye çalışın. Ve gerekirse günler öncesinden zihinsel olarak kendinizi buna alıştırın. Ama vazgeçmeyin. Emin olun, yaptıkça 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 kaygının hayatınızdaki alanının daralmaya başladığını fark edeceksiniz. Tabii ki bunlar kolay süreçler değil arkadaşlar. O yüzden e, birkaç dakika önce bahsettiğim noktaları da düzenlemeniz çok önemli. Kendinizde güvende hissettirecek bir hayat tarzı geliştirmeniz gerekiyor. Sınırlarınızı belirlemeniz gerekiyor. İlişkilerinizi yeniden düzenlemeniz gerekiyor. Size iyi gelecek ilişkilere yatırım yapıp size kötü hissettirecek ilişkilere biraz mesafe koymanız bu noktada koruyucu olacaktır. E, ve geçmişteki travmalarınız, eğer travmatik deneyimleriniz olduğunu düşünüyorsanız, çok koruyucu, çok işgal edici veyahut da çok ihmal edici ebeveynlerle büyüdüyseniz bunlarla ilgili e, okumalar yapabilir, eğitimlere katılabilir ve kendinizi destekleyebilirsiniz. Hayatta kendinizi emniyette hissettirecek, güvende hissettirecek eylemlere ağırlık verebilirsiniz. E, bu tabii ki de kolay bir süreç değil arkadaşlar. Fakat kendinize hep şunu hatırlatın. Eğer bu problem varsa bunun bir gerçekten bir mesajı da var. Ve ben bu mesajı alırsam ve bu mesaj doğrultusunda hayatımı düzenleyebilirsem aslında hayatımda çok büyük bir ilerleme kat etmiş olacağım. Yani bunu şöyle düşünün, bir doğum sancısı gibi düşünün. Hani bu sancıyı çekeceğim ama sonunda yepyeni bir ben dünyaya gelecek. Ve takdir edersiniz ki hiçbir doğum kolay değildir. Ee, Allah gerçekten bu acıyı çekmeyi göze alıyor iseniz sizlere güç kuvvet versin. Ve en ufacık adımınızı bile kendinize mutlaka, hani en ufacık adımınızı bile takdir etmeyi ihmal etmeyin. Olur mu? Kendinize iyi davranmaya, şefkatle muamele etmeye ve adım adım bu problemle ilgili neler yapabileceğiniz hakkında kendinize yardımcı olmaya özen gösterin. İnşallah e, bu hayatınızdaki yepyeni bir başlangıcın e, habercisi olsun. E, sizler için en büyük temennim de budur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek duasıyla kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli bir motivasyon. Eğer sorularınız varsa da, yorumlarınız varsa da alta bırakabilirsiniz. Görüşmek duasıyla sevgiler.